Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Artı Eksi Gündem'den merhaba, ben Fuat Kozluklu. Programı Özlem Pala ile birlikte hazırlıyoruz. Bu bölümde günlük hayatta kullanabileceğiniz faydalı bilgilerle dolu bir internet sitesini paylaşacağız sizinle. Zehirsizev.com sitesini. Kurucusu bir çevre gönüllüsü Mercan Uluengin. Kendisi pek çoklarımız gibi çocuk sahibi olduktan sonra organik, koruyucusuz, ekolojik ürünlerle tanışmış birisi. Şöyle demek sanırım daha isabetli olacak. Mercan Uluengin annelikle beraber daha ekolojik ürünlerle bir yaşamın içerisinde bulmuş kendisini. Haşır neşir olmuş. Bunu açık açık itiraf ediyor. Tutkulu ve de büyük ideallerle gerçek bir çevreci isim Uluengin. Zehirsizev.com sitesinde hemen her evde bulunan ve çeşitli kimyasallardan oluşan temizlik maddelerinin, örneğin
Ve sirke. Zehirsiz bir ev için işte elinizde bulunması gereken temel malzemeler. Tarif zehirsizev.com kurucusu Mercan Uluengin'den.
Hayatımızdan bazı şeyleri eksilterek yaşam kalitemizi arttırabiliriz. Yani bu eksilme noksanlık, yoksunluk değil, zenginleşme anlamına gelebilir. Biz de ne kadar az alışveriş yaparsak üretim için o kadar az talep yaratmış oluruz. O kadar az kaynak kullanımına neden olmuş oluruz ve o kadar az kimyasal maddeye maruz kalmış oluruz.
Zehirsizev.com'un temel amacını ve yaşam felsefesini de işte bu sözlerle anlatıyor Mercan Uluengin. Kurucusu olduğu internet sitesinde kimyasal kullanmadan ev temizlemenin yollarını paylaşıyor. Aynı zamanda Buğday Derneği gönüllülerinden olan Mercan Uluengin, kısa bir süre önce kadın buluşması toplantısında kendi sitesinde paylaştığı önerilerini bu kez sesli olarak dile getirdi.
Bir bardak rendelenmiş bitkisel sabun, bir bardak çamaşır sodası, bir bardak karbonat, isterseniz yarım bardak boraks ve yine 10-15 damla uçucu yağ kullanabilirsiniz.
Çamaşır makinesi tozu tarifi böyleydi. Mercan Uluengin'in cilt bakımı için de doğal tarifleri vardı.
Cildimizdeki yağı çözmenin de en iyi yolu yine cildimizin pH'ına uygun bir yağ kullanmak. Onun için bir ölçek sızma zeytinyağı ile bir ölçek Hint yağını karıştıracağız. Zeytinyağı besleyecek, nemlendirecek, Hint yağı da gözenekleri temizleyecek.
Peki zehirsizev.com sitesi nasıl doğdu? İçinde yaşadığımız evimizi zararlı kimyasallar kullanmadan nasıl temizleyebiliriz? Bu soruların yanıtlarını şimdi zehirsizev.com kurucusu Mercan Uluengin'den alacağız.
Evet, zehirsizev.com adlı sitenin kurucusu Mercan Uluengin bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu faranjite, ses kısıklığına doğal bir ilacınız var mı?
<laughs> Şu anda yok maalesef.
Bu benim zehirli beslenmeden kaynaklanan bir hastalığım gibi geliyor bana. Zira sizin kadar zehirsiz bir yaşamın içerisinde kendimizi bulmadığımızı düşünüyoruz. Dışarıya çıktığımızda, restoranlara gitmek durumunda kaldığımızda orada muhtemelen laboratuvar ürünü birçok malzemeyle yıkanmış, hijyenik hale getirilmeye çalışılmış kaplar, bıçaklar, çatallar bilemiyorum. Neyse, konu ben değilim ama gerçekten özür dilerim. Bu sesle sizi ağırlıyoruz. Önce sorayım, evlerimiz zehirli mi? Gerçekten ve zehirsiz eve dönüştürmek mümkün mü?
Tamamen zehirsiz eve dönüştürmek mümkün değil. Yani çünkü sadece kullandığımız ürünlerde değil, işte yapı malzemelerinde, mobilyalarımızda, giysilerimizde, oyuncaklarda, her şeyin içinde, duvar boyalarında, her şeyin içinde zararlı kimyasallar var.
Duvar boyalarında.
Ama yapabileceğimiz şeyler de var. Yani tamamen çaresiz değiliz. Bunları ne kadar azın kullanırsak, ne kadar çoğunu hayatımızdan çıkarırsak o kadar iyi.
Örneğin hangilerini temel olarak çıkartmalıyız?
Mesela ben şu anda daha çok temizlik ürünleriyle ve de kişisel bakım ürünleriyle ilgileniyorum. Onların içinde, yani onlar olmadan yaşayabileceğimiz pek çok madde var. Bu koruyucular, renklendiriciler, parfümler, bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Evimizi temiz tutmak için veya vücudumuzu temiz tutmak için.
Bunu ben kendi yapabilir miyim? Böyle bir yeteneğim yok olduğunu zannetmiyorum.
Yapabilirsiniz. <laughs> Yapabilirsiniz. Hiç yeteneğe gerek yok.
O zaman anlatın lütfen. Biraz reçete verin bize.
Reçete vereyim tabii. Mesela bu işte ocakları, evyeleri, küvetleri temizlemek için kullandığımız böyle krem bazı ürünler var. Onları evimizde üretmemiz çok basit aslında.
Ne nasıl?
Bir ölçek karbonat, bir bardak kadar, 2 kaşık Arap sabunu, bunu karıştırıp macun haline getiriyoruz. Ve de gayet güzel iş görüyor.
Ciddi misiniz?
Evet.
Daha mı iyi oluyor yoksa daha mı sağlıklı oluyor?
Daha sağlıklı oluyor ve de aynı işi görüyor.
Oh, harika. Bunun gibi birkaç reçete daha lütfen. Temizlik tamam.
Tamam, mesela çamaşır makinesi tozu tarifi verebilirim.
Hı hı.
Yine bir bardak karbonat, bir bardak çamaşır sodası. Ondan sonra bir bardak rendelenmiş bitkisel sabun, zeytinyağı sabunu olabilir. Bunları karıştırıyoruz. Bazı hanımlar beyazlatmak için, özellikle beyaz çamaşırları ağartmak için bir başka şey kullanmak istiyorlar. Onlar da bir bardak boraks ekleyebilirler.
Bunları karıştırıp çamaşır deterjanı olarak kullanabiliriz.
Ölçüsünü nasıl boraksın mesela ayarlayacağız?
Boraks aslında zehirli bir madde. Yani doğal olması zehirli olmadığı anlamına gelmiyor. Onun için ben çok fazla kullanmamaya çalışıyorum ama aslında çok da uzun zamandır kullanılan bir madde ve de çok çok yüksek dozlara maruz kalındığında zehirli insan için. Dolayısıyla hayır değilim.
Kimyager falan mısınız?
<laughs> Değilim, hiç alakası yok.
Öyle mi? Nereden başladı bu tutkulu ve de çok bilinçli çevreci yaşam, eko yaşam?
Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi anne olduktan sonra daha çok başladı. Yani daha öncesinde de dikkat ederdim pek çok şeye ama anne olduktan sonra etiket okumaya başladım ben. Satın aldığım her şeyin etiketine bakmaya başladım. Baktım ama bir şey anlamadım. <laughs> Yani orada yazan maddeleri anlamak çok mümkün değil. <clears throat> Bunları araştırmaya başladığımda da Türkçe'de bu konuda çok az kaynak olduğunu gördüm. Ben zaten çevirmenlik yapıyordum. Birçok yabancı siteyi araştırdım. Pek çok tarifler olduğunu gördüm. Bunları denemeye başladım. Ondan sonra da işte yaklaşık bir sene önce zehirsizev.com'u kurarak okuduklarımı, öğrendiklerimi orada paylaşmaya başladım.
Ticari bir site mi?
Hayır değil.
Harika. Peki sizin ev nasıl?
<laughs> Bizim ev
Ne kadar zehirsiz?
elimizden geldiğince zehirsiz. Yani
Yani ne bileyim, evinizi bir anlamda laboratuvara çevirmiş gibi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani böyle bir kap boraks, bir kap işte <laughs> karbonat falan, kimse rahatsız olmuyor mu?
<clears throat> olmuyor, olmuyor. Eşim çok destek veriyor neyse ki. Çocuklar da farkında olmadan destek veriyorlar. Mesela büyük oğlum yıkadığım çamaşırların kokusunu çok seviyor. Çünkü hiçbir zaman o parfümlü deterjanlardan kokmuyor. Sadece temiz kokuyor çamaşırlar. Onlara böyle sarılıp ne kadar güzel kokuyorlar dediği oluyor.
Peki
Diş macunu.
diş macunu mesela, orada da birçok madde var. Ben bakıyorum birazcık.
Hı hı, evet.
İşte yurt dışından bir yerden böyle doğal bir ağacın köklerinden hazırlandığını söylenen bir macun getirtiyorum ben.
Hı hı, hı hı,
Tek lüksüm bu. <laughs> Lükse bir tüpü böyle 2,5 dolar falan ama içinde kimyasal ürünlerin çok az olduğunu okuyorum.
hı hı.
Bilmiyorum ne kadar doğru ama siz evde diş macunu üretebiliyor musunuz?
Evet. Onu da üretmek gayet kolay.
Nasıl bir laboratuvarsın eviniz? Kaç oda iyi laboratuvara çevirdiniz
<laughs> Evimizin mutfağında yapıyoruz. Yani <laughs> öyle.
diş macunu?
Evet.
Yapın ne olur şimdi.
Şöyle, şimdi tam ölçüleri veremeyebilirim ama sitede var tarifi.
Tamam.
<clears throat> Kalsiyum karbonat kullanıyoruz esas madde olarak.
Nereden satın alacağız?
Bunu kimya malzemeleri satan dükkanlardan alabilirsiniz. İnternet üzerinden alabilirsiniz.
Evet.
Bazı aktarlarda bulunabiliyor böyle maddeler. Birkaç kaşık kalsiyum karbonatla, kalsiyum karbonat da aslında tebeşir tozu diyebiliriz. Yani böyle beyaz bir toz.
Evet.
Ondan sonra onun içine birkaç kaşık gliserin ekliyoruz.
Onu nereden alacağız?
O da eczanelerde var, aktarlarda var.
Peki.
Ondan sonra bir kaşık da karbonat ekliyoruz. Karbonat işte hem beyazlatıcı hem hafif aşındırıcı olduğu için dişleri temizlemeye yardımcı oluyor. Nane yağı kullanıyoruz o diş macununun bildiğimiz aromasını vermesi için. Bir de karbonatın hafif tuzlu bir tadı var. Onu biraz ortadan kaldırmak için stevia denen bir toz var, bir bitkisel bir toz. Bu çok güçlü bir tatlandırıcı, suni tatlandırıcı.
Onu nereden buluyoruz?
Onu da eczanelerden bulabilirsiniz.
Eczanelerden. Evet.
Bunları karıştırarak gayet güzel diş macunu hazırlayabiliyoruz.
Diş macunu hazır. Şaka gibi.
Çocuklar da bayılıyorlar.
Oh, harika. Peki. <laughs> Türkiye'de ya da evrende tabii, sadece Türkiye yok bu evrende. Kimyasaldan uzak yaşamak artık mümkün mü? Ya da ne zamandan beri mümkün değil bilmiyorum ama artık vurgusunu yapıyoruz. Belki son 15-20 yıldır, belki de 40-50 yıldır bilemiyorum. Hayatımızda vardı, şimdi çocuk sahibi olunca bilinçlendik. Bilemiyorum.
Kimyasallardan tamamen uzak yaşamak mümkün değil. Yani onu kabul etmek lazım. Ama işte ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ne kadar azı evime girerse o kadar iyidir diye düşünüyorum.
En yoğun olarak ne tür tüketim maddelerinde biz kimyasalla karşı karşıyayız?
Bu temizlik ve kozmetik ürünlerinde çok fazla var.
Hı hı.
Pek çok işte döşeme malzemesinde, boyalarda dediğiniz gibi çok var. Onları mümkün olduğunca doğal malzemelerden seçmek iyi olur.
Peki siz neler tavsiye ediyorsunuz bu noktada? Örneğin biraz birkaç madde şeklinde sıralarsınız.
Ben en başta tüketimi azaltma taraftarıyım. Yani çılgınca tüketiyoruz. Aslında bu kadar çok şeye ihtiyacımız yok. Ne kadar az tüketirsek işte o kadar az kimyasalla karşı karşıya kalıyoruz. Bir de Sırf Türkiye'de değil, bütün dünyada aslında belki de biraz bu böyle bir mikrop takıntımız var. Her şey çok hijyenik, çok steril olmak zorundaymış gibi, özellikle çocuk olduktan sonra.
Ama bu çok Amerikan kültürü bir şey ve bize de aşılandı. Önce korkutturuyorlar insanları, sonra da tüketiyorlar.
Evet. Evet, ondan sonra bütün o işte antibakteriyel ürünlere, temizlik ürünlerine ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında öyle değil. Yani
Oysa tıp insanları sıfır bakteriyle yaşamanın çok zararlı olduğunu ifade ediyorlar.
zaten mümkün değil.
Ona yani çaba göstermenin.
Yani dünya üzerindeki yaşam zaten bakteriler sayesinde devam ediyor. Vücudumuzdaki her bir hücreye karşılık 10 tane bakteriye ev sahipliği yaptığımız söyleniyor. Yani onlar bizim düşmanımız değil aslında. Hatta pek çoğunun faydası var.
Çocuklarınızı dışarıya çıkardığınızda, parka çıkardığınızda, dışarıya çıkardığınızda en çok neye dikkat etmelerini tembihliyorsunuz onlara?
Hı hı.
Yoksa doğal bakteriyle
Parka çıkardığımda yani parkta oynarken bir şeye dikkat etmelerini söylemiyorum. Tamamen özgür bırakıyorum. Eve geldikten sonra ellerini güzelce yıkamalarına dikkat ediyorum. Sadece su ve sabunla.
sabun olarak sabunu nereden temin ediyorsunuz? Evde mi yapıyorsunuz?
Sabunu evde yapmıyorum. Genellikle doğal bitkisel sabunlar kullanmaya çalışıyoruz.
Peki eve alışveriş yaparken bize biraz böyle listeleyin lütfen. Nelere dikkat etmeliyiz?
Eve alışveriş yaparken
Zehirsiz bir ev ortamında dışarıdan aldığımız maddeler ne olmalı?
şimdi hazır aldığımız maddelerin hepsinin içinde aslında koruyucular var ve de işte parfümler var. Ben bunlardan hep kaçınmaya çalışıyorum.
Doğal katkısız yazıyor üzerinde ben markete gittiğimde.
Mümkünse doğal katkısız yazması bir şey demek değil aslında. Herkes onu yazabiliyor.
O zaman kandırılıyoruz.
Evet.
Şaka gibi.
Evet. Yani onu belgeleyen bir sertifikası olması gerekiyor. Bir ekolojik sertifikasının olması gerekiyor o ürünlerin. Ancak o olduğu zaman gerçekten doğal olduğuna inanabiliriz.
Bunun için ürünün üzerinde neye dikkat etmemiz lazım?
O sertifikanın bir işareti, bir resmi oluyor genellikle. Ama
Güvenilir bulmalı mıyız bu sertifikayı?
evet, yani şu anda güvenebileceğimiz tek şey onlar diye düşünüyorum.
Evet. Sonra
Onun dışında mümkünse işte parfümsüz ürünleri tercih etmeliyiz. Antibakteriyel ürünlerden uzak durmalıyız. Ondan sonra şimdi yavaş yavaş ürünlerin üzerinde işte parabensizdir, işte boya kullanılmamıştır gibi ifadeler belirmeye başladı. Bunlar olumlu. Ama bazen mesela bir koruyucudan vazgeçerken, parabenden vazgeçerken onun yerine aslında daha zararlı olabilecek veya onun kadar zararlı olabilecek bir başka koruyucu koyabiliyorlar.
ürünlerin üzerinde etken maddelerin bize ve doğaya Zarar verip vermediğini anlamamız mümkün değil.
Değil. Onları tek tek araştırmak gerekiyor. İşte ben de biraz onu yapıyorum bu sitede.
Ve adres gösteriyorsunuz. Şu ürünler falan gibi mi yoksa?
Ürün ismi vermemeye çalışıyorum. Yani benim otopsi dediğim bir kategori var sitede. Bir ürün kategorisini alıp işte genellikle mesela diş macunu diyelim. Diş macunlarında kullanılan maddeleri inceliyorum. Ne işe yarıyor ve ne tür zararları olabilir. Tek tek bütün markaları inceleme imkanım olmadığı için genel yapıyorum bunları.
Evet. Geçen gün bir haber okumuştum. Antibiyotikler konusunda ciddi bir kaygı taşıyor bilim dünyası.
Evet, evet.
Antibiyotiklerin adeta bir dünya savaşı kadar tehlikeli bir boyuta insanlığı sürükleyeceğini belirtiyorlar ve antibiyotiklerin yetersiz kalmaya başladığını ifade ediyorlar.
Evet, evet, maalesef öyle. Antibakteriyel ürünler de aynı şeyi yapıyor aslında. Biz bu zararlı bakterileri öldürürken aynı zamanda yararlı bakterileri de öldürüyoruz. Bu arada zararlı bakterilerin de tamamı ölmüyor. Sağ kalanlar kullandığımız maddeye karşı, o antibiyotiğe karşı direnç geliştirmiş oluyorlar. Bir daha ondan etkilenmiyorlar. Böylece giderek daha güçlü bakteri türleri oluşuyor.
Paraben gibi maddeler dediniz. Hangi ürünlerde daha çok rastlıyoruz?
Parabenler daha çok kişisel bakım ürünlerinde var. Şampuanlarda, kremlerde.
Koltuk altı kremler var, tere karşı mesela.
Hı hı.
Ya da deodorantlar.
Deodorantlarda alüminyum var mesela. En büyük kaygı sebeplerinden biri.
Özellikle çocuklar için çok ciddi tehdit oluşturuyor diye okumuştum ben de.
Evet, evet.
Peki parfüm neden bu kadar rahatsız edici geliyor? Yani yıllardır, binlerce yıldır belki bildiğimiz bir şey.
Aha, aha. Şöyle, şimdi bir kere hassas insanların solunum yolları için bayağı rahatsız edici bir şey. Yani en basitinden işte böyle nefes almakta güçlükten astım ataklarına kadar çeşitli sorunlara yol açabiliyor. Ayrıca
Sıfır parfümlü çamaşır yıkanmasını mı tavsiye ediyorsunuz?
evet, evet hiç gerek yok. Yani yıkandığı zaman zaten güzel kokuyor çamaşır.
Evet. Evet, sözünüzü kestim. Ve de renklendiriciler var mesela.
Evet, onlar da sadece ürünün gözümüze biraz daha hoş görünmesi için eklenen bir takım sentetik pigmentler.
Suni renklendirici.
Onlara da hiç ihtiyacımız yok. Onlar da alerjilere yol açabiliyor. Bu parfümler, yani bir ürün etiketinde parfümü görüyorsak aslında onun açılımı 10 tane, 20 tane, 30 tane farklı madde olabilir.
Hemen kaçmamız lazım.
Çünkü parfüm o markanın ticari sırrı kabul edilir. Dolayısıyla açık olarak onun içinde neler olduğunu yazmak mecburi değildir.
Peki Ticari sır eğer sağlığımıza, insanın yaşamına çok ciddi risk oluşturuyorsa sır olmalı mıdır?
Bence olmamalı ama şu anda öyle bir kanuni düzenleme yok.
Batı'da da mı yok?
Batı'da da yok. Parfüm yazıyorlar, geçiyorlar sadece.
Ama ne tür bir parfüm ve içeriğinde neler kullanıldığını bilmiyoruz.
İçeriğinde neler var belli değil, evet.
Kıyafet seçiminde de belli hassasiyetler gözetiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, yani mümkün olduğu kadar sentetik kumaşlardan uzak durmaya çalışıyorum.
Evinizde halı, kilim.
Halı, kilim pek yok. Çok az var diyeyim.
Öyle mi? Çünkü en zararlı maddelerin, böceklerin o halıların arasında kök boya ya da sentetik üretim hiç önemli değil.
Evet. Hı hı.
Onların arasında saklandığı ve çocuk için büyük risk oluşturduğu söylenir.
Evet, evet. Özellikle alerjik yapıdaysa çocuk o akar denen canlılar gerçekten zararlı.
Hı hı. Peki biz sizden zehirsiz evden anneler için altın tavsiyeler rica edeceğiz. Ama reklama gideceğiz.
Tamam.
Reklamlardan sonra devam edelim.
Peki.
Çok sağ olun.
Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Paraf'tan akaryakıt harcamalarınızda kaçırılmayacak fırsat.
Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Zehirsizev.com kurucusu Mercan Uluengin bizlerle beraber, iki çocuk annesi ve zehirsiz yaşamının olabildiğince kimyasaldan uzak bir hayat sürmenin reçetesini bizlerle paylaşıyor. Ne kadar mümkün olduğunu anlatıyor. Evinizde muhtemelen tavsiye listesi vardır. Başka dostlarınızla da paylaşacağınız, izleyenlerimizle paylaşalım lütfen. Zehirsiz evden anneler için bize altın tavsiyeler.
Bir kere bu hijyen takıntısından vazgeçmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü çocukları temiz tutmak için kullandığımız bütün o ürünlerin içindeki kimyasallar işte biraz önce de dediğim gibi mikroplardan daha fazla zarar veriyor olabilir onlara.
Hijyen delisi olmayın diyorsunuz röportajınızda siz.
Evet, evet.
Evet. Nedir o delilik, nasıl? Annelerin sadece hijyen deliliği yok.
Yani böyle işte her tarafı,
İşte çocuğum aç kaldı diye de elinde kaşıkla peşinden koşturması var.
evet, o da yanlış bir şey aslında.
Kolay değil anneleri ikna etmek. Bir kadın olarak, bir anne olarak evet.
Evet. Yani işte her tarafı çamaşır suyuyla dezenfekte edenler var. Çocuğun bağışıklık sisteminin gelişebilmesi için o mikroplara ihtiyaç var. Yani biraz da mikroplu bir ortamda büyümeli aslında.
Evet.
Onun dışında Ben mümkün olduğu kadar az ürün kullanma taraftarıyım. Mesela bebekler işte her gün banyo yaptırılır ya. Çoğu zaman sadece suyla yıkamışımdır. Zaten bizim doktorumuz da hep onu tavsiye ediyordu. Haftada bir kere sabunlamak yeterli diyordu. Sudan geçirmek çocuğu, yani bu aşındırıcı, işte tahriş edici kimyasallarla karşılaşmadığı zaman derisi de kurumuyor. O zaman işte o bebek yağlarını kullanmaya da ihtiyacınız olmuyor. Pişik kremlerini, bebek yağı çok az kullandık.
Bebek yağı kullanmaz mısınız?
Bir tek o derisi çok hassasken. Ondan sonra kullanmadık. Pişik kremleri neredeyse hiç kullanmadık.
Hı hı. Öyle mi?
Evet.
Biz bayağı kullandık. Neredeyse 3-4 tüp bitirdik. Eyvah. <laughs> Keşke daha öncesinde karşılaşsaymışız. Peki bebekler için tonlarca ürün alınır. Bakım ürünü alınır.
Evet.
Anladığım kadarıyla siz tümüne hayır diyensiniz. Bu noktadan sonra bunu sormamalıydım belki.
Evet, yani <laughs> gerek olmadığını düşünüyorum. Onlarsız da büyüttük biz.
Sağlıklılar.
Evet.
Aslanlar gibi. Peki. Her şey doğal olacak diye bir takıntı da başladı bizde.
Evet. O da çok sağlıklı değil. Çünkü yani bunun sonu yok. Hani şimdi bildiğimiz kadarıyla elimizden gelen en doğru seçimleri yapmaya çalışalım ama her attığımız adımda da kendimizden şüphe etmeyelim. Çünkü o zaman da hiçbir karar alamaz hale geliriz. Yani bazı böyle anneler var.
Tırlatmayalım yani bu noktada.
Evet, evet.
Sebze meyvede
Sebze meyvede ben elimden geldiğince organik almayı tercih ediyorum. Hani o konuda da işte sahtekarlıklar yapılıyor filan diye pek çok görüş var. Tabii mutlaka her yerde olduğu gibi, her alanda olduğu gibi oralarda da oluyor ama bu %100 ekolojik pazarlara ben güveniyorum. Oralardan alışveriş yapıyorum.
ben de her zaman tavsiye ediyorum.
Evet.
Zehirsizev.com'un ziyaretçi profili var mı önünüzde? Erkekler, kadınlar.
Daha çok kadınlar, daha çok kadınlar ve işte 25 ile 45 yaş arası daha çok.
Şu anda siteye erişim biraz zor.
Evet, galiba çökerttik.
İzleniyoruz.
<laughs> Evet.
Harika. İyi, izleniyoruz vallahi, ne güzel. Peki çocukları okula gönderiyorsunuz herhalde.
Evet.
Orada büyük bir zaman dilimini geçiriyorlar herhalde.
Hı hı.
6 saat mi 8 saat mi bilemiyorum. Orada nasıl koruyacaksınız, kollayacaksınız bu zehirli maddelerden, kimyasal maddelerden?
Çocuk okula başladıktan sonra tabii biraz ailenin kontrolünden çıkıyor. Onda da velilerin okul yönetimiyle Yakın ilişkide olması, aktif katılması önemli.
Sizin çocuğunuza özel bir çalışma yapamayacaklarına göre.
Evet, yani ben şeyi rica etmiştim sadece. O daha önceki başka bir okulda gördüm çünkü sınıfları havalandırmak yerine böyle bu oda spreyleri var ya, koku veren, onlardan sıkıyorlardı.
Evet. Eyvah.
Yani camları açıp havalandırmaları yeterli aslında.
Evet, çocukların bir başka odada olduğu sırada o odayı en az bir 15-20 dakika herhalde havalandırmak.
Evet, evet. Yani kış bile olsa, hava soğuk bile olsa havalandırmak çok önemli.
Kış bile olsa. Peki okulları nasıl sağlıklı hale getirebiliriz çocuklar için?
O konuda evet.
Zehirsiz evi konuştuk. Yüzlerce, binlerce çocuk gittiği okullarda bu tür adımlar atabilmek için ne yapmalıyız ya da sizin bir reçeteniz var mı? Bir kampanyanız var mı bilemiyorum.
Şöyle, biz şimdi Buğday Derneği ile beraber ekolojik pazarlarda gerçek temizlik atölyeleri düzenliyoruz. Şu anda Şişli'de ve Kartal'da sürüyor. Bunun gibi atölyeleri yaygınlaştırmamız iyi olacak diye düşünüyorum ben. Yani okullara da bu eğitimler verilmeli.
Şişli'dekini biliyorum, gayet de başarılı.
Hı hı.
Kartal'dakine gidemedim ama Şişli'dekine her cumartesi gidebiliyorum, evet.
Kartal'daki bu hafta sonu olacak. Hı hı. Yani bir bakış açısını değiştirmemiz önemli. Bunca yıldır bildiğimiz şeyleri.
Ama biraz da bu işin cüzdan boyutu var.
<laughs>
Evet.
Aslında bu bahsettiğim malzemeleri aldığınız, böyle büyük miktarlarda aldığınız zaman o piyasada satılan temizlik ürünlerinden daha ucuza geliyorlar.
Öyle mi?
Kendi ürünlerinizi hazırladığınız zaman, evet.
Hı hı. Peki onları saklama noktasında bir sorun yaşar mıyız evde?
Hayır, çoğu kolay bozulan ürünler değil. Yani çoğu toz halinde zaten. Onlara bir şey olmuyor. Krem olanlar da en fazla kuruyor, nemini kaybediyor. Onun için de biraz gliserin ekleyip ömrünü uzatabiliriz.
Peki, zehirsizev.com'a başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi ki internet dünyamızda yer aldınız. Zira ben izleyenlerimize paylaşayım. İçerisine girdiğimiz zaman çıkmak istemediğimiz bir site.
Çok teşekkürler.
Dopdolu bir içeriğe sahip. Biz teşekkür ederiz. Bu bir gönüllülük esasıyla hazırlanan bir site. O nedenle bizim teşekkür etmemiz gerekiyor. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet, zehirsizev.com adlı internet sitesinin kurucusu Mercan Uluengin bizlerle beraberdi. Şimdi artı eksi gündeme kısa bir ara vereceğiz. Reklamlara gideceğiz, ardından yeni bir konu ve konuğumuz olacak. 5 dakika sonra yeniden birlikte olmak dileğiyle. Bizden ayrılmayın lütfen.
Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Bir saniye. Bir saniye. Siz neyi paylaşamadınız bir anlatın.
Ya şimdi Ayten bana bu arsayı sat dedi. Oradan yol geçecek.
Ne güzel işte.
Meğerse hava yolu geçecekmiş. Orayı duty free yaparım ben. Ayten karıştırmış.
Karıştırmışmış. Senin Ayten'le karıştırdığını dünya alem biliyor.
Ablacığım sen Ayten'le Müzeyyen'i karıştırıyorsun. Bu Müzeyyen'le karıştırıyor.
Kim kimle karıştırıyor?
Sen karışma. Müfit bana dedi ki o arsayı yap karşılığı sat dedi, bitti.
O kat karşılığı değil mi normalde?
Ne yapılacakmış oraya sen?